Beşiktaş Kongresi'nde Başkan uğratıyor. 3-5 kişi kabadayı gibi, bitirim gibi önlere hamleler mamleler araya girme. Beyler orası barmar değil. Orası arena da değil.
Hakikaten ya.
Sorma sorma.
Böyle bir şey herkes yakışır şekilde. Ayrıca de Fikret Orman benim babamın oğlu değil.
Aynen.
Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Bilic'i futbolculuğundan tanırım, maçını yönettim.
Evet.
Daha sonra Rusya'da, Hırvatistan'da takip ettim. Entelektüel, gitarcı, mitarcı ama Bilic'i bir konuda...
Ne yapayım abi?
Bir dakika yanlış anladım, bir şey geleceğim haklısın diyeceksin. Ben çünkü herkesin söyleyemediği şeyleri söylerim. Maalesef Bilic yoluna çıkmış. Kardeşi menajer, bazı oyuncu transferlerinin kardeşinin şirketi üzerinden trafik bulması için
Ya bunu da Fikret Orman biliyor. Çok net biliyor.
bu ben bir insanı bakın bakın beyler bir insanın müsaade müsaade ben bak ne diyorum size.
Hocam ciddi mi söylüyorsun ya? O zaman bu bütün gitarcı, sosyalist, sosyalist hepsi palavra. Sahtekarın teki.
Hamza Hoca da keman çalıyormuş biliyor musun?
Ha.
Çok güzel.
Bir dakika şimdi ben ne diyorum?
Oo kemancı.
Hayır
Şahane, çok güzel keman çalıyor.
Ya göster
Hamza Hoca ayrıca geleceğim. Bir içi bunu duydum. Çok emin kaynaktan hayallerim yıkıldı. Ben Bilic'i çok sayar severdim. Ama özellikle kardeşinin menajeri üzerinden bazı oyuncuları transfer etmesi, örneğin Atiba. Başka oyuncuları transfer etmek arzusu benim, ben bu işlerde, akçeli işlerde midem bulanır.
Hocam Atiba falan değil.
Şimdi gelelim Burak Efendi ile, özellikle Burak Yılmaz'a.
Hocam Enora hocam. Hocam bir de bir şey söyleyeyim.
Sana yazıklar olsun Burak Yılmaz.
Gelme buraya, dur bekle hocam.
Utanmalısın.
Hocam Enorama hocam.
Senin bir dakika. Hocam. Ya konuşturtmayın beni fazla.
Enorama alındı hatırlayın ya 2 sene evvel ya.
Fazla konuşturtmayın. Biz söyleyeceğimi söyledik.
Niye ya?
Şimdi gelelim Burak Efendi'ye. Sen kimsin be? Hamza Hoca'nın konumuyla ulan şampiyonluk maçına çıkmışsın. Takımın 15-20 dakika sonra şampiyonluğun şampisini de geçmiş olacak.
Çok ayıp, çok ayıp oldu. Çok ayıp oldu.
Geçen hafta bir Emre Çolak olayı yaşanmış.
2 hafta önce.
Beyler şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor? Utanmıyor musunuz siz? Fatih Terim'e yap.
<laughs>
Efendim? Celalliğiniz.
Eliniz, elleri.
Evet. Yok yok. Ya beyler. Beyler siz fesatsınız.
Bak o diyor hemen.
Siz fesatsınız.
O diyor.
Kavgada
Geçen hafta Emre Çolak gel Apo, gel Apo. Emre Çolak böyle. Emre elini indiriyor.
Yani ben duyamadım.
Bugün
Şeyiniz sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
Eliniz diyor oğlum. El kaldırıyorlar ya hocaya.
bitti mi? Sapık kardeşler. Gülmeniz falan bitti mi sapık kardeşlerim?
Ya siz hakikaten Sinan uymasan bu sapığa ya.
He?
Ya Sinan Engin söylüyor ya.
Sapık kardeşler,
Sinan
Uyma buna ya.
işleri fesat kardeşler, gülünüz bitmi?
Engin
Ertem müdahale edeceğim mi, ben mi müdahale edeyim?
Sen ne diyorsun?
Ediyorsunuz hocam yeterince.
ooo bize de gider.
Bugün
Sinan Engin.
da dinle ya. Hatırlattı. Dinle. Ya demedi mi bu hoca? Bak Beşiktaş'ı şampiyon <laughs> yapacaklar dedi. Böyle bir algı var dedi.
Ooo, Sinan Engin'den bir kroşe.
Ta Rasim ne dedi?
Bir kroşe.
Rasim ne dedi? Rasim ne dedi?
O da dedi ya dedi.
Demedi. Demedi.
Evet, Beşiktaş'ı
Ama
O yanındaki dedi.
şampiyon. Onun yardımcısı.
Dedi.
ben Galatasaray'ın lehine
Dedi.
Dedi.
olsun diye dedim.
Evet tabi algı operasyonu
İtiraf ediyorum.
bak ben size
yaptı.
Demedi mi hocam?
Hoca ondan demedi.
Onu
Dedi.
demeyi Ben sizin gibi değilim.
Dedi.
Ben yaptığımı artık dedim kardeşim.
Dedin hocam dedin.
Ne dedin hocam?
Özür diliyorum.
Dedim.
Biz ne diyoruz hocam? Biz bir şey demedik.
Ama siz de kabul edin.
Hocam kendi kendine konuşuyor.
Siz de kabul edin.
Ben kabul ediyorum.
Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar dedi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Dedi.
Benim haddime değil zaten Beşiktaş şampiyon olsun demek burada bu mikrofonu takınca. Ama ben Trabzon, ben haftalar önce öldüm zaten.
Sen Trabzon şampiyon olsun dedin.
Ben <laughs> Trabzonspor şampiyon olacak dedim.
İşte o da sıvamaydı.
Tamam.
O da sıvamaydı.
Ne sıvaması hocam ya?
Hocam.
Ya devre arası o da.
Sıvacılar sıva yapar.
Evet.
Yeter artık
Artık
Bu da gelmiş buraya şarkı söylemeye gelmiş.
Ahmet
Kafam mı yiyor oğlum? Ne yapıyorsun? Hasta mısın ya?
Kardeşim Galatasaray şampiyon olmuş.
adam mutlu şu anda, mutlu mutlu.
Hocam ben futbolcuyum.
Kusura bakmayın, göbek bile atabilirim şu.
Ben bu takımın en golcü oyuncusuyum.
Ne var bunda abi?
Bir dinler misiniz?
Bir dakika dur. Burada ne var?
Bir dakika. Gelsene bir geniş açı gel bak.
Ben geldim.
Sen teknik direktörsün. Bak sen teknik direktörsün.
Fazla fazla geniş gelme. Fazla geniş gelme.
Dur dur, teknik direktörsün tamam.
Beni çıkarttın.
Teknik direktörsün.
Beni çıkarttın.
Beni çıkart. Sen beni çıkart oyundan.
Gel.
Geliyorum bak. Sarılıyorsun. Ben şöyle yapıyorum. Bu ne?
Hayır.
Küfür mü ediyorum?
Sen ya doğru göster.
Ne?
Göster, sen Hamza hocasın, beni çıkarttın.
Geliyorum. Tamam çıkartıyorum. Tamam olabilir.
Olur mu böyle şey ya?
Takımın yıldızısın sen ya.
Abi olur mu? Gel göster.
İlk defa Rasim'den tarafıyım.
Sen takımın yıldızı. Tamam öyle yapmadı.
Öyle şey olur mu ya?
Öyle yapmadı.
Bravo.
Öyle yapmadı.
Öyle şey olur mu?
Öyle yapmadı. Bak nasıl yaptınız?
İlk defa Rasim'den tarafıyım.
Hayır, hayır öyle yapmadı hocam. Böyle yap.
Ertem dur beraber.
Sen Hamza ol.
Beraber.
Böyle yapacağım.
Haklısın.
<laughs> Dur bir dakika.
Haklı.
Sen Hamza hocasın. Bir dakika dur bak. Hamza hocasın geliyorum.
Tamam hocayım. Çık abi Uğur.
Bak geliyorum tamam geliyorum. Böyle yapıyorum bak böyle.
Bu ne ya?
Hayır.
İstersen şey olur.
Hayır.
Evet.
Görüşürüz.
Böyle yapıyorum. Öyle değil.
İttiriyor kardeşim.
Böyle itmedi ya. İtmedi böyle.
İttirdi ya.
İtmedi ya.
Hocam ittir
Yumruk
İtmedi.
yapmayın
attı ya.
İtmek yok.
ya.
Hayır hayır, alttan da bir yumruk attı ya.
Beyler, Rasim sen ne diyorsun ya?
İtilmedi. Arkaya fotoğrafı verin.
Bir ülkede yaşıyoruz ki, bir ülkede yaşıyoruz
Abi. İnanılmaz bir şey ya.
Ya bir de Ertem gibi.
ki.
Hamza Hoca.
Ya
Lay
Bir dakika, bir dakika.
Ertem var ya, Ertem şunu nasıl
lay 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 lay.
Beyler, Barcelona'da
savunuyorsun Ertem ya?
Ağlar.
Messi, Real Madrid'de Cristiano Ronaldo, Bayern Münih'te Robben çıkarken ben hiç hocaların ittiklerini görmedim.
Hakikaten. Onlar yapamıyorlar ya. Hiç, hiç.
Dünyanın hiçbir ülkesinde kulüp başkanının şeref tribününden hocasına taktik verip yürüyün dediklerini görmedim.
Oo, yine Fener'e çak.
Dünyanın hiçbir ülkesinde bir otobüsün taraftarlarca kurşunlandığını ve bu yüzden takımın psikoloji, sana demiyorum ama size göre Türk futbolunda her şey güzel, marka değeri çok güzel.
Onu da ben taradım zaten hocam. Sinan abiyle ikimiz yaptık onu da. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet.
Başta Şansal abinizi, herkesi alkışlayın.
Hocam
Herkesi alkışlayın.
ben de dünya futbolunda sıvacıların eski bir hakem aleyhine şarkı söylediğini de görmedim.
Ya Şansal abi nereden çıktı ya?
Burası tuhaf bir hocam.
Tabii canım. Tabii canım.
Sıvacılar toplanmış eski bir hakem aleyhine giydiriyorlar.
Tabii. Kardeşim farkınız şu. Sizler Türk futbolunda
Koyun klibi.
Onu da Ertem yaptı.
dengeleri korumak uğruna her şeyi toz pembe göstermeye meyilli insanlarsınız.
Gitti Sivas'ı buldu.
Özellikle Sinan ve Ertem. Kızmayın bana. Sizin fitratınızda var.
Herkese mi haklı diyorlar hocam?
Tabii sizin fitratınızda kimseyle problem yaşamamak, hataların
Herkese.
Kralıyla
üzerine örtmek,
Herkes mi
yaşarız hocam.
kapatmak.
Hayır hayır niye yaşayalım ya?
Kralıyla.
Ya niye yaşayalım?
Kralıyla yaşarız. Bizim kalbimiz, bir dakika dur Ertem.
Ya niye yaşayalım?
Bizim kalbimiz kötü düşünmüyor.
Niye yaşayalım?
Bizim kalbimiz iyi düşünüyor.
Aa.
İyi yorumluyoruz.
Peki benim kalbim kötü mü?
Bakın bugün senin kalbin, bak senin kalbin, dinle.
Dürüst konuş. Benim kalbim kötü mü? Beni 30 yıldır tanırsın.
Senin kalbin ekranda kötü ama dışarıda melek.
Bir dakika tekrar duyu söyler misin? Tek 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 tek.
Kalbi.
Diyeceksin ki 1962 İstanbul
Rasim'in hareketi.
Dinle.
doğumlu Ahmet Çakar'ın kalbi. Başla böyle Sinan, duyayım senin ağzından.
Hocam bir şey anlatıyorum bak.
Titre.
Mecazi anlamda konuşuyorum bakın.
Yok yok yok.
Ben olayı öyle görmüyorum.
Allah seni kahretsin.
Ben senin gördüğün gibi görmüyorum. Çünkü niye?
Yaz! Yaz! Ahmet Çakar'ın kalbi kötü Sinan Engin.
Oğlum hasta mısın sen? Devamlı gülüyorsun ya. Ya gülme hapımı aldın ne oldu?
Evet.
Manyak mısın ya?
O da gülüyor.
Ya sen niye gülüyorsun?
Ya ben kalbi yazmıyor kalbi.
Abi delilerin içinde kaldım ben ya. Vallahi delilerin içinde kaldım ben ya.
Yazsanıza Ahmet Çakar.
Yaz! Ahmet Çakar'ın kalbi kötü.
Diyor
Yazın. Yazın.
Ahmet Çakar iki ruhlu bir insan.
Oh.
Oo, şizofren diyorsun.
Yok. Aa, kahirete bak, şizofren
Hayır,
Şizofren dedi ha.
dedi.
hakaret değil, ben eleştiriyi açayım.
Tabii ya
Şizofren dedi.
Ben eleştiriyi
şizofren.
Şizofren dedi.
açayım.
<laughs> Hocam
Ahmet Çakar şizofren
Ahmet Çakar şizofren.
şizofren diyorsun değil mi?
mi?
Ahmet Çakar şizofren derdi.
Ahmet Hoca iki ruhlu bir adam.
Hocam ben eleştiriyi açayım.
Şizofren.
Ahmet Hoca dışarıda bakın bu ışıkların altında ve bir kamera görürse farklı bir adam. Ama dışarıda dünyanın en iyi insanı, melek. Bunu her yerde her arkadaşlarım da bilir.
Ahmet Hoca şizofren dedi Sinan Engin.
Bakın.
Sen aynı şekilde mi düşünüyorsun Ertem Bey?
İki ruhlu diyor. Ya Sertaç yeter be kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba ya.
Sertaç kim ya?
Sertaç.
Yine buna bir Sertaç oğlu sünnet oldu bugün.
Sertaç kim ya? Sertaç.
Oğlu sünnet oldu Ege sünnet oldu.
Sertaç. Baba büyük.
Yeter Sertaç ya, şarj bitti ya.
Ege'yi öpüyoruz.
Şarj bitti. Şimdi burada bak, konu başka.
Sertaç tamam.
Ege'nin
Ege öpüyorum.
Ertem.
sünnetçisi kim?
Maşallah.
Burada konu farklı.
Ya sana ne Ege'nin sünnetçisinden ya?
Ertem. Şimdi ben olayı bak bunu Abdülkerim de çok iyi bakın
Ertem sen mi sünnet ettin? Sağlık memuru Ertem.
Bir dakika söyleyeceğim.
tahlil eder. Biz de futbol.
Aynı kliklerden Ersun Yanal yendi.
Hocam fark etmez.
Fenerbahçe'nin neler çektiğini görüyoruz. Siz
Hocam bir soru.
Ya aynı
işte ancak bu kadar
Bir
şey değil.
görürsünüz.
soru.
Ya hocam bırak Allah aşkına ya.
Sıvacısınız siz, sıvacı kalın.
Hocam bak.
Ya nasıl?
Hocam bak böyle oluyorlar.
Sıva yapar.
Hiç önemli değil. Bak hafta içerisinde
Ertem.
Ha.
Emre Çolak'ı yaptı.
Ertem.
Hocası pasta yedirdi.
Ertem bana çok güzel cevap ver.
Bunlar olur hocam. Bunlar yaşanan şeyler.
Bir dakika dur Ertem.
Bu kadar basit. Olur.
Ertem bana çok güzel cevap verme hocaya. Bir dakika hocam. Sen şu an Galatasaray şampiyon olmuş bir Galatasaray takımının en önemli şampiyonluğun baş aktörlerinden ikisine ağır ithamlarda bulunuyorsun.
Daha da ağır bulunayım istiyorsan.
Ve bunlar dur bir dakika dur.
Ha.
Bunlar Galatasaray. Hocam adama gülerler yapma. Şeyiyle gülerler yapma.
Gülsünler.
Kalkıyorsun sen. Ha bir dakika dur.
Neyle güler?
<laughs> Neyle?
Hani hayır yüzüyle gülerler, yüzüyle gülerler.
Ağzıyla, yüzüyle, yüzüyle.
Bir dakika dur.
Beyler bize zaten gülen güldü.
Hocam dur anlatayım. Şampiyon yapmış takımın oyuncularına hoca buradan serenat veriyor.
Evet.
Paralel oldunuz bilmem ne oldunuz bilmem ne oldu falan filan.
Paralel.
Hocam Beşiktaş'la ilgili konuşman lazım senin.
Ben
Karışıklık Beşiktaş'ta var hocam.
sizin gibi değilim. İşler iyiyken bir Beşiktaş'ıyım, canlarım benim.
Sizi... Ben ne diyorsun?
Gebertin bir içi kovun. Ben adamı en güçlüyken vururum.
Oğlum ne verdiniz hocaya içeride?
Ben adamı en güçlüyken vururum.
Bir şey mi içti? Yanlış bir şey mi içti? Hocam, hocam deli hapımı mı alıyorsunuz? Bu akşam beni delirtmeye falan mı? Sınıyor musunuz beni hocam? Nasıl bir... Ne diyorsun? Şampiyon olan Galatasaray takımının futbolcularını yerden yere vurdu.
Evet. Tabii vuracağım.
Beşiktaş futbolcuları aferin diyor ya.
Hayır. Demiyorum.
Beyler, düşene vurmak çok kolaydır.
Allah çarpsın. Vallahi gülüyorum.
Düşene vurmak çok kolaydır.
Vallahi gülüyorum.
Allah aşkına gel.
Allah çarpsın.
Allah aşkına gel.
Allah.
Ben bir şey...
Ya sen ne konuşuyorsun yanında?
Nereye ya?
Onaylıyor musun?
Bakayım Ahmet Hoca'yı sonuna kadar onaylıyorum.
Hocayı. Allah seni kahretmesin.
Tabii orası Durmaz Hukuk Bürosu.
Hocam.
Durmaz Hukuk Bürosu. Abdülkerim Durmaz Hukuk
Şampiyonlar.
Hocam.
Bürosu.
Sonuna kadar onaylıyorum hocam.
Ya hocam.
Hakem İş Merkezi'nde Durmaz Hukuk Bürosu.
Abi bırak Allah aşkına.
Ya Ertem,
Şampiyon olan takım abi.
Sonuna kadar onaylıyorum hocayı.
Beşiktaş'ta 5 tane oyuncu oynamıyor.
Allah Allah.
Önemli oyuncu oynamıyor. Karışıklık var.
Ya Allah'ım.
Haber yolluyor, beni alın. Onu alın.
Tebrik ediyorum.
Burada kalktı.
Nefesim daraldı.
Çocuk şöyle yaptı diye.
Yemin ederim.
Yapmasın kardeşim.
Çocuk hocasına sarılmadı diye. Yerden.
Allah'ım ya.
Paralel yapılan bu.
Yapmasın kardeşim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Beyler, sıvacılarla sıvacı olmayanlar arasındaki temel fark şudur.
Ben başka bir şey söylüyorum. Bu.
Ya bırak hocam.
Allah'ım bak.
Hocam.
Sıvacılar düşene vururlar.
Mantık yap, mantık.
Sıvacı olmayanlar en güçlüye vurur.
Bu futbol.
Taş düştü, vurun şimdi kahpeye müsaade.
Benim futbolcum şampiyon olmak istiyor.
Aynen öyle.
Şampiyon olmak için takımda oyundan çıkmıyor Emre Çolak.
Ertem. Ertem bugün maç ne oldu Ertem? Bugün maç ne oldu?
Takımdan çıkmak istemiyor Burak Yılmaz.
Ertem.
Öbürleri sahada geziyor Beşiktaşlı,
Onunla ilgili değil o.
Ertem. Hocam.
Kendi egoları için o.
Fenerbahçeli futbolcular.
Apo.
Kendi egoları için.
Sayın Durmaz Hukuk Bürosu.
Buyurun.
Durmaz Hukuk Bürosu.
Buyurun. Buyurun kardeşim.
<laughs> Bugün maç ne oldu Galatasaray maçı bugün?
Buyurun. Buyurun. Galatasaray 2-0 kazandı.
Yendi değil mi?
Tabii.
Neyini
Abi
Nasıl?
eleştiriyorsunuz ya?
Ya ne diyor bu ya?
Adamlar şampiyon
Ya
Neyi eleştiriyor bu?
oldular ya.
Galatasaray şampiyon olmuş bu hala ne?
Siz var ya laf
O anlamadım
Oğlum
kalabalığı yapmayın ha.
ben.
konuşsana.
Bir dakika, ben bu paralel olayını anlamadım.
Ya bir dakika, bir dakika. Ben de. Aa bir
Ama bakın
Ya hocayı
dakika abi bak
ne ki hocam.
gördün mü ya?
adam Galatasaraylı şampiyon olmuş. Ayıp diyor bura Rasim bak.
Bura bir dakika.
Ha
Aferin Rasim sana
Ben
gördün mü ya?
be.
şimdi Ahmet Çakar'ım, bir dakika.
Önümüzdeki yıllar, önümüzdeki
Ahmet
Aferin Rasim
yıllar.
Çakar'ım.
sana.
Allah seni kahretmesin.
Durun üst üste.
Yedirdin futbolcuları ya.
Siz ikiniz kaldınız bak Rasim de.
Hayır, bir dakika, hop, dur.
Yedirdin futbolcu, Allah seni kahretmesin ya.
Allah
Benim
Ya abi ne
Allah.
bahsettiğim.
kamyoncu gibi oldum ya. Ne oluyor? Geri.
Bir dakika, ben diğer oyuncularla ilgili hocamın ithamlarını kabul etmiyorum ama Burak'ın bu şampiyonlukta en büyük pay sahibi olan Hamza Hamzaoğlu'na yaptığı hareketi doğru bulmuyorum.
Evet. Bu ya. Doğru, bravo.
Olay
Alkış
Ben de bir açıklama
bu.
bu kadar.
yapayım mı?
Bunu hocam, bunu Ertem
Ama ceza bu kadar.
Şimdi
Doğru bulduk mu?
Efendi. Bunu
Hocam bak sen hakikaten hayal görme.
sana sıva demedim.
Sınav falan değil.
Sana sıva demedim. Ne de Sinan Engin'in abi toparlayıcısı.
Yanlış diyoruz. Ama ben senin anlattığın gibi anlatmıyorum.
ya bu hepsi bırak Sinan'ı ya. Vallahi
Hocam ben senin gibi
Bırak efendim.
Sinan'ın suçu yok. Her şeyi bu Ertem yapıyor ya.
anlatmıyorum. Hocam ben
Vallahi her şeyi Ertem yapıyor ya.
bu konuları yaşadığım için anlatıyorum.
Ertem kötü adam.
Bu da bir
Ertem'e bak ya.
O zaman sen de kulüp yöneticisi de çok itilmiş kakılmış mısın?
bakın dinle. Hayır hocam beni kimse itemez.
İtildin kakıl.
Ha.
He?
Kralı itemezdi.
Ha.
Geç. Bak dinle.
Seni itemez de Hamza'yı nasıl itecek? Seni itemez de Hamza'yı niye itecek?
Ya kim itti? Ya sanki Hamza,
Ahmet Çakar, Ahmet
10 numara, 10
Ertem sanki
Çakar,
numara yorum, 10
Hamza,
Ahmet
numara
Sen
Çakar.
dur dur. Dur lan dur Rasim ya.
itilmeyeceksin. Senin niye? Niye yeraltı dünyasının abisi misin?
Hocam dur. Ya ay ya hocam
Seni itemeyecekler, Hamza'yı mı itecekler? Hamza'ya dokundurmayız.
yorum. Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
ya bir dakika dur şimdi ya. Ya hocam.
Buyur kardeşim. Buyurun Sinancığım.
Ya hocam ya bir
Buyurun Sinancığım.
Yuu, laflara bak.
şey söyleyeyim sana. Ya itilmiş kakılmış bir teknik direktör muamelesi gösteriyorsunuz.
İtilmiş kakılmış.
Çocuğa
Yasemince vardı,
Çok
yapmayın ya.
Yasemince,
güzel, çok güzel. Özür
Ya itilmiş
Yasemince,
dilerim.
ya bir abi ya, ay vallahi kendimi bıçaklayacağım bak ateş edeceğim en sonunda.
ince ince, Yasemince. İtilmiş. Sakin.
Ama Sinan yapma RTÜK.
Ben gittim.
Allah Allah ya. Bir o eksik.
Yasemin'den özür dile diyor. İnce ince Yasemin'den özür.
Ben buraya geldim.
Hocam ya bir şey söylüyorum.
Ertem,
Ya sanki
Ben buraya geldim artık.
Kemal.
bakın itilmiş kakılmış
Ateş edeceğim dedi.
Ateş edeceğim, ben buraya geldim bak.
bir teknik direktörden falan bahsediyorsunuz.
Ben buraya geldim.
Yani adama öyle bir muamele yaptınız ki Hamza'yı.
İtilmiş kakılmış şey karakter vardı
Bakın Hamza'yı biliyorum.
Ya biz Hamza'yı kolluyoruz.
Yasemince.
Sinan da bize diyor ki Hamza'yı ne yaptınız diyor
Abi ne
Allah'ım öleceğim ya.
ya.
oluyor hocam ya? Ertem bu nedir abi ya?
Efendim abi. Hocam demeye başladım bana.
Sinan haklı, Sinan haklı.
Ya
Rasim
Bak ne
adama itilmiş kakılmış
sus.
diyor, ne diyor bak.
mı?
Ne diyor?
Ya ben
Sinan
Bırak.
ne? Bir şey söyleyeceğim sana
Cinsiyetimi değiştirdim.
Değiştirdim.
Ya böyle şey olur mu ya?
Ertem. Siz şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten bu akşam beni delirtmek için mi toplandınız buraya?
İmkansız, imkansız.
Hakikaten bunu delirtmek için söyledim, doğru.
Hakikaten bu akşam beni hakikaten
Bu ne?
Ya hakikaten bunu böyle bir şey varsa
yani hocanın konuşmaları, bu Rasim'in burada enteresan enteresan hareketleri, Abdülkerim'in hukuk bürosunun desteğiyle ve senin bu vermiş olduğun bununla hakikaten beni sınıyor musunuz siz ya?
ya buna insan neresiyle güler, neresiyle güler?
Abi
Estağfurullah abi, olur mu?
Çıldırın, çıldırın, Sinan Engin çıldırın.
ne yapar?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ertem, böyle bir haberi, bakın bir şey söyleyeyim sana.
Buyurun abiciğim.
Bu haberi yapan da şerefsiz.
Bak bunu var ya.
Aa, yapma.
Oo, demedim.
Oğlum kim yaptı?
Yapma, hayır ben demedim, bunu bir gazeteden aldık, yapma.
Ertuğ.
Bu gazetenin
Ertem bu haber.
Yapma abiciğim, ne oluyor?
gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Neler diyor ya?
Bir şey söyleyeyim sana.
<laughs> Sinan gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Yapma oğlum, ağzından katarak bir şey çıkar.
Rahmetli Süleyman.
Bahattin Zaim Üniversitesi'nin
Çok iyi kampüs oldu.
Güzel.
kampüsü bana
Mükemmel.
Ben de yarın aynı kampüse gideceğim belki.
Amerika'daki bizim Adem Metan kardeşimiz organize etti bu turnuvayı, bu maçı, bu etkinliği.
Cornell'i anlattı. Aynen. Adem Metan da adam gibi adam olduğunu ispatladı.
Başlarında çok sevimli. O benim faul yapıp kırmızı kartlık, hatta sarı kartlık şu dekan. Bakın bu
Hocam resmen
Oy, şu pozisyonu bir daha
hoca dekan.
oha! Bir daha
göstersen
Hocam helal
bakayım.
hocam.
olsun ya.
Of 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 of.
Oo!
Abi ben sayın dekandan,
Aa, özür dilerim bak.
Resmen rektör.
dekan diyorum, rektör, özür.
Ondan sonra Selçuk'a salla, salla, Burak'a salla.
Bak.
Şuraya bak hocam. Emre'ye salla, Melo'ya salla.
Bak nasıl dalmış.
Şuraya bak hocam.
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Daha
Zayıflamışsın yalnız.
Ahmet hocam.
Şimdi bu faul
Rektöre daldı.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak?
yaptığım kişi bir profesör. Üstelik rektör, üstelik anladığım kadarıyla YÖK üyesi.
Rektör.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gırgırı bırak.
Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Kusura bakmasın sayın
Yani.
Hocam 2 kilo fazlan var.
rektör. Evet.
Ver civa gibi olursun.
Bak bak bak.
İki mi?
Oo,
Hocam
İki mi?
rektöre daldı.
yalnız bileğe dalıyorsun biliyor musun?
2 kilo fazlan var.
Hocam.
Of, rektörü nasıl indirdi?
2 kilo.
Hoca rektörü kötü indirdi.
Abi koca rektör geliyor.
Pardon diyorum. Bak hatamı biliyorum.
Rektörü yerle bir etti.
Evet.
Hata biliyorum. Özellikle önünü sıkıyorum sayın rektörün.
Yarın
Evet, evet.
Sonra topu atladım ama olmadı diyorum.
Evet.
Ne yapayım?
ben de gideceğim işte Beykent Üniversitesi kampüsüne.
Oo, Belken.
Çocuklar bakalım oradan soracaklar bize.
Yarın bakalım.
Sarı verir misin pozisyona?
Sorsunlar Beykent'e.
Of.
Bir de ondan sonra da şeye geleceğim. Turgay Dilek Üniversitesi'ne.
Hocam bu sarı bence.
Sarı.
O ne ya?
Daha birinci dakikada bu hareket biliyorsun.
Şurada Turgay Dilek'e şöyle fuaraya
Oo.
Fakat hakemi çok güzel yedin orada. Top mop böyle yaparak.
Turgay Dilek'in Üniversitesi var burada.
Değil mi?
Yersin işte böyle.
Salı günü.
Turgay Dilek'in Üniversitesi'nde orada da ayrı bir şey vereceğim. Panel var orada. Panel var. Turgay da oraya çağırıyor öğrenci arkadaşlar. Orada da panel veriyorsun. Turgay Dilek.
Turgay abiye de selamlar buradan. Salı günü sevgili seyirciler, dün de söylemiştim. Bir kez